Kolay inkjet baskı ve Videojet on iki seksen inkjet yazıcıyla tanışın. Düşük maliyetle her zaman doğru kod. Başarısı kanıtlanmış yazıcı kafaları ve mürekkep sistemiyle sınıfında lider güvenlik. Videojet on iki seksen kolayca çalışabileceğiniz inkjet yazıcı. Sahip olma kolaylaştırıldı. Başlatma süresini kısaltın. on dört gün kullanılmasa dahi başlatma sürecinde baskı kalitesi mükemmeldir. Maliyeti azaltın. Mürekkeplerin son kullanma tarihi siz kullanmadan geçebilir. Videojet uzun ömürlü mürekkeplerden oluşan kapsamlı ürün yelpazesi sunar. Planlanmamış hat duruş süresini azaltır. Sıcaklık değişimleri ve tozlu nemli ortamlar yazıcının planlanmamış şekilde kullanım dışı kalmasına ve düşük performansına yol açabilir. Yüksek kaliteli paslanmaz çelikten üretilen kabin, I P elli beş dereceli tasarımıyla toz ve su girişine karşı koruma sağlar. Dinamik kalibrasyon özelliğiyle sürekli ortam koşullarını izleyip püskürtme parametrelerini otomatik ayarlayarak baskı kalitesi ve çalışma süresini en iyi seviyeye getirir. on iki seksen, tozlu ve nemli ortamlarda bile fabrika havası gerektirmeyen pozitif hava seçeneğine de sahiptir. Yazıcı kafası temizlendikten sonra uzun süre çalışır. Ayrıca isteğe bağlı Videojet Connect uzaktan servisle dünyanın en büyük inkjet uzmanları ağına anında erişim sağlarsınız. Kullanım kolaylaştırıldı. Kolayca kullanın ve bakım yapın. Dokunmatik ekranlı, sezgisel SIMPLICiTY arayüzümüzle bir bakışta yazıcı durumunu, sıvı düzeylerini ve ne yazdırdığını görün. yüzde doksan beşe kadar daha kısa bakım bileşeni değiştirme süresi. Çalıştırması ve bakımı kolay. Kod yönetimi veya sarf malzeme değişimi gibi günlük işlemler için uzmanlığa ihtiyaç duymaz. Tablet tasarımlı, sekiz inç dokunmatik ekranlı SIMPLICiTY arayüzümüz, olası kullanıcı hatalarını engellemeye yardımcı olan özelliklere sahiptir. Planlı olmayan hat duruşu veya uzun süren bakımlar üretim kapasitesinde kayba yol açabilir. Standart bakım için inkjet uzmanlığına veya servise ihtiyacınız olmaz. Kullanıcı tarafından yapılabilen yıllık önleyici bakımlar beş dakika sürer. Öngörülebilir önleyici bakımla can sıkıcı sürprizler yaşamazsınız. Temel görevler konusunda size rehberlik edecek nasıl yapılır videoları sunar. Karışıklığa, israfa ve hataya yer bırakmayan Videojet Smart Cartridge, akıllı kartuş sistemimiz kartuştaki tüm sıvıları boşaltarak sızıntıya karşı ek koruma sunar. Videojet Smart Cartridge akıllı kartuş sistemimiz, servis kolaylığı sunan Videojet Smart Cell tasarımıyla birleştiğinde endişelenecek tehlikeli atık olmaz. Modüler yazıcı kafasıyla en sık yapılan parça değişimlerini hızlı ve basit bir şekilde halledebilirsiniz. Sahip olma, güvenilirlik, üretkenlik, kod güvencesi, kullanılabilirlik, bakım, satın alma kolay hale getirildi. Videojet on iki seksen inkjet yazıcı.